Son zamanlarda yoğun miktarda bölgemizde insanlarda uyuz vakalarının artığıyla ilgili şikayetler var.
Trakya Bölge Veteriner Hekimler Odası Başkanı Polat Türkoğlu, Edirne'de yaptıkları araştırmada ciddi uyuz vakalarına rastladıklarını söyledi.
Son zamanlarda yoğun miktarda bölgemizde insanlarda uyuz vakalarının artığıyla ilgili şikayetler vardı. Sizlerin de bu konuda sorularınız vardı. Onunla ilgili evet bir araştırmada bulunduk. Durum gerçekten çok iç açıcı değilmiş. Eski dönemlere göre, yani bundan birkaç sene öncesine göre vakalarda 3-4 kat artış olduğunu söylüyor yetkililer. Daha öncesinde beşeri hekimlerin de açıklamaları var zaten bu konuda ciddi bir artış olduğunu söylüyorlar. Bizim açımızdan, veteriner hekimlik açısından baktığımız zaman da biz barınaklardaki ve serbest veteriner hekim arkadaşlarımızla görüştük. Onlar sayının bu denli arttığını söylemiyorlar. Yani hayvanlarda uyuz vakalarının ciddi bir artışı yok. Bu bizim açımızdan sevindirici bir durum. En azından bölgemizdeki hekim arkadaşların ne kadar özverili ve daha aktif olarak çalıştıklarını da gösteriyor aslında bu. Sadece Edirne olarak bakmıyoruz. Kırklareli bölgesinde, Tekirdağ bölgesinde de aynı şekilde barınaklarda ciddi bir eradikasyon yapılıyor bu konuyla alakalı ve ciddi çalıştıklarına şahit olduk arkadaşlar. Buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Ama beşeri vakalardaki artışın sebeplerini tabii ki doktorlarımız daha iyi bileceklerdir. Bizim yaptığımız araştırmada da insanların arasında yayılımın çok hızlı olduğunu gördük. Veriler onları gösteriyor. Rakamsal olarak belirtmek istemiyorum. Sürekli değişen veriler bunlar çünkü ama gördüğümüz kadarıyla bir aileye maalesef ki uyuz etkeni bir şekilde girdiği zaman ailenin tüm bireylerinin ilaçlanması ve tedavi edilmesi gerekiyormuş. Buna da çok fazla uyulmadığını söylediler. İnşallah önümüzdeki süreçte daha hızlı bir aksiyon olarak bunu engellemeye çalışırız. Biz elimizden geleni yapmaya hazırız. Her konuda bu konuda destek vereceğiz. Odamız adına da söyleyebilirim. Meslektaşlarımızın tamamı zaten özveriyle çalışıyorlar. Bu konuda herhangi bir problemimiz yok şu an. Uyuzun bazı türleri maalesef insanlarda bulaşabilecek karakterdeler. Ama hayvanlardan temasıyla alakalı herhangi bir veri yok. Sağlık Bakanlığı'na da baktım. Orada da bir şey göremedim. Bölgemizdeki beşeri hekimlerle ve işte bazı ilçe sağlık müdürleriyle de temas ettik. Onlar da bir hayvan kökenli bir bulaşmadan bahsetmiyorlar. Daha çok insandan insana bir bulaşmadan bahsediyorlar. Bunun birçok sebebi olabilir. Ciddi bir turist akınımız var biliyorsunuz. Bununla alakalı bir süreç olabilir. Covid-19 döneminde insanların eve kapanmasıyla alakalı ve aile içi bulaşların çok hızlı olmasıyla alakalı olabilir bu süreç.